Arkadaşlar merhaba. Bu eğitimin konusu varyasyon yönetimi. Programda varyasyon iki metotla yapılabilmekte. Metotlardan bir tanesi ürünün genellikle standart olarak üretilmesi, nadiren müşteri tarafından değişiklik talep edilmesi durumunda kullanım kolaylığı sağlar. Diğer metot ise ürünün genellikle müşteri tarafından şekillendirildiği durumlarda kolaylık sağlar. Varyasyon işini iki araba üzerinden anlatmayı planlamaktayız. Üç nolu stok kartımızı açarsak daha önceden tanımlanmış iki adet araba görüyoruz. Araba bir, birinci metot olan ürünün genellikle standart üretilmesi durumu için tasarlandı. Araba iki ise varyasyonlu, yani müşterinin genellikle ürünü değiştirerek satın aldığı durum için tasarlandı. Birinci metotta, yani ürünün genellikle standart üretilmesi durumunda ürünün ürün ağacını tam olarak tanımlamamız gerekiyor. E, USIS ürünün ürün ağacını siparişlere ve iş emirlerine kopyalar. Bir kopyasını alır. E, gerek siparişlerde gerekse e, iş emirlerinde üretilecek ürünün değiştirilmesi imkanını sağlar. Bu işlem yapılırken üretim esnasında veya sipariş esnasında ürünün kopyalanan ürün ağacı değiştirilirken ürünün orijinal ürün ağacına dokunulmaz. Evet, e, standart arabaya kısaca bir bakarsak bir adet şasisi var. Şurada görüldüğü gibi. Dört tane kapı bağlanmış doğal olarak. Bir motor kaputu, bir bagaj kapağı, koltuk seti bağlanmış. Şurada diğer arabada varyasyonlu olarak yöneteceğimiz jantları var, motoru var, şanzımanı var. Ön cam ve arka cam. Diğer ürüne bakarsak arkadaşlar, ürün ağacında on adet parça takılı. Araba birden farklı olarak bu varyasyonlu arabada motor, şanzıman ve jant takılı değil. E, program bu ürünün sipariş edilmesi ve üretilmesi aşamalarında varyasyonu ne olacağı, yani varyasyonlu parçaların ne olacağını soracak bize. Fakat bunu sorabilmesi için bizim bu ürüne varyasyon tanımlamamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için on nolu varyasyon tanımlama formuna gidiyorum. Bir nolu arabaya herhangi bir tanımlama yapmıyorum. Şurada zaten ürünü görüyoruz. Navigatörle bir ileri gidiyorum. Araba iki geliyor.
Bu arabada neler müşteri tarafından belirleniyor? Birisi motor olsun. İkincisi şanzıman. Üçüncüsü de jant. Arkadaşlar, varyasyon tanımlamasında herhangi bir e, sınır yok. Dilediğimiz kadar varyasyon tanımı yapabiliriz ürünlere. Jantla alakalı neler değişiyor? Yani biz jant olarak tanımlanan varyasyona hangi parçaları takabiliriz? Yani hangi parçalardan bir tanesini takabiliriz? Onu söylememiz gerekiyor programa. Alttan alt tuşuyla stok arama motorunu açtım. Jant diye filtreleme yapıyorum. dört adet jantım var benim. Bunları ekliyorum. Bir arabada dört jant olduğunu kabulüyle dört adet ekledim. Motora gelince motoru e, filtreleyelim arkadaşlar. Evet. Bir adet motor olur. Enter yazıyorum. Sonra da rakamı yazıp eklemiş oluyorum ben. Şanzıman. Evet. beş tane de şanzıman var arkadaşlar. Bir adet olacak. Şimdi jantta dört adet jant var. Birbirinden farklı. Bunlardan ben bir tanesini takabilirim. Yani sol taraftaki jant varyasyonu için sağ taraftaki jantlardan sadece bir tanesini takabilirim. Yani şurada on yedi inç on kollu jant taktıysam on yedi, on yedi inç sekiz kollu jant karşıma gelmez. Takamam. Bir tanesini takabilirim. Motor sekiz tane. Şanzıman beş tane. Yani ne oldu arkadaşlar? dört, sekiz, otuz iki varyasyon. beş de burada. Toplam yüz altmış varyasyonu var bu ürünün. Müşterinin talepleri doğrultusunda yüz altmış varyasyondan herhangi birisini alabilir demek bu ürün. Bu eğitim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde varyasyonun uygulanmasına bakacağız. Kolay gelsin.